Hmm, var ya, o kadar güzel pizzalar yapmışım ki. Aç bakayım ağzını Robert. Aç aç aç. <laughs> Bak Tecna, ben zaten çok fazla yedim. Daha fazla yemesem olmaz mı? Ne demek yemeyeceğim Robert? Ne demek yemeyeceğim? Bu kadar pizzayı kim yiyecek? Ben mi? Ziyan mı olsun bunlar? Hadi hadi al al al. Neden bu kadar fazla yaptım peki? Ah, ne demek neden? Tarifte aldığı kadar un yazıyordu. Ben de aldığı kadar un koydum. Daha fırında da var. Sen bunları al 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 ye. Heh, yenileri de çıkıyor. Şöyle. Heh. Evet, yenileri de geldi. Robert, yoksa benim pizzalarımı beğenmedin mi? Ha? Söyle. Beğenmedin mi pizzalarımı? Söyle söyle. Hadi söyle. Yok, çok beğendim. Çok güzel ama ye o zaman. Anne, baba. Efendim çocuğum, ne oldu? Şey, okuldan bir mektup gelmiş de onu verelim dedik. Ne? Okuldan bir mektup mu? Çocuklar yine ne yaptınız? Yoksa? Anne yok, bir şey yapmadık. Evet anne, ne yapabiliriz ki? Ah vallahi çocuklar sizden korkulur. Artık ne yaptınız bilmiyorum ama neyse. Ne oluyor bu adama ya? Heh, siz de oturun bakayım, pizzalarınızı yiyebilirsiniz. Her neyse, ben de şu mektuba bakayım. Hı. <gasps> Çocuklar? Ne oldu anne? Anne yine ne yapmışız biz ya? Ne diyorlar? Ee, burada sizin derste tahtayı göremediğiniz yazıyor. Doğru mu? Yani biraz göremiyor olabiliriz. Evet anne, ben uzağı göremiyorum. Tahta görünmüyor. Eyvah! O halde göz doktoruna gitmemiz gerekecek. Göz doktoru mu? O ne ya? Evet, işte geldik. Az kaldı çocuklar, merak etmeyin. Anne ne olur gitmeyelim. Anne, oradakiler ne yapacak bize? Yoksa gözümüzü çıkartıp yerine yeni gözler mi koyacaklar? Ben öyle bir şey istemiyorum. Aa çocuklar sakin olun. Öyle bir şey olmayacak. Merak etmeyin. Hiçbir şey sandığınız gibi değil. Merhaba. Merhaba, iyi günler. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kontrol için gelen kimler? E çocuklar. O zaman ilk önce senden başlayalım küçük bey. Ha, ne dersin?
Oh, ne diyebilirim ki? Şimdi hiç korkmana gerek yok. Ben şöyle, heh, tamam, gözlerini indirdim. Şimdi senden şuradaki harfleri okumanı istiyorum. Hmm, tamam. Baştan sona oku. Z, C, F, G ve göz. Göz var orada. <laughs> Tamam. Bu kadar yeterli. Şimdi sıra sende. Gel bakalım şöyle otur. Hemen şöyle indiriyorum. Senden de aynı şeyleri istiyorum. Hadi bakalım. C, V, başka ne var? H. Tamam, bu kadar yeterli. Sen de kalk bakalım. Hı. Çocuklarımızın neyi var? Onları iyi mi? Merak etmeyin beyefendi. Onlar iyi. Ama gözleri tabii biraz e, şey olmuş, yani bozulmuş. Bu yüzden sizlere gözlükler vermem gerekiyor. Kalıcı olarak mı yoksa geçici bir şey mi? Ha yok, merak etmeyin, bu durum geçici. Eğer verdiğim gözlükleri düzenli olarak kullanırlarsa yaklaşık bir aya kadar geçer. Hmm, peki abla, bize hangi gözlükleri vereceksin? Siz seçebilirsiniz. Buradan hangi gözlüğü istiyorsanız o. Hmm, tamam. O zaman ben neyi istiyorum? Hepsini deneyebilir miyim? Elbette. Tamam. Hmm. Pembe çok hoş. Şey, ben bunu çok beğendim. Peki o zaman ver bakalım sen bana onu. Ben hemen şöyle şu gözlük kutusunun içine koyayım, hazırlayayım. Tamamdır, al bakalım, bu senin. Teşekkürler. Şia bende mi? Elbette. Sen de seç bakalım. Ben bunu çok sevdim. Bu benim olabilir mi? Elbette. Senin için de şöyle hemen kutuya koyayım. Hı, al bakalım. Vay canına. Hiç de korktuğum gibi değilmiş değil mi kardeşim? Evet, ben de çok farklı bir şey olacak sanıyordum ama hemen bitti. Bu sorunu da hallettiğimize göre artık eve gidebiliriz. Ben, anne baba ben çok açım. İlk önce yemek yiyelim.